Evet, şimdi arkadaşlar, e, Bosch condens iki bin W kombiniz var ve bar saatiniz sürekli yükseliyor. Yani kombiyi kullansanız da kullanmasanız da bar saatiniz sürekli yükseliyorsa eğer, şurada görmüş olduğunuz bir tane doldurma musluğu var. Şu. Ya bu arızalı ya da en kötü ihtimal şu ana eşanjör içeriden ve bu delik ya da bu delik. Yani bu içeriden ikisinden biri delik olsa barınız sürekli yükselir. Doldurma musluğu arızalı olsun olmasın. En basiti ilk önce bunu değiştirmek. Buna değiştirdiğiniz ona rağmen eğer barınız yükseliyorsa o zaman ikisinden biri delik. Ama müşteri olarak da sizin buna yapabileceğiniz bir şey yok. Hani bir teknisyen yapması gerekiyor. Ana eşanjörümüz bu. Bu da yarı yoğuşmalı kombi olduğu için bu da yoğuşma eşanjörü.